Gönlün huzur ile dolsun kardeşim, git güle güle, gel güle güle. Engeller çekilsin, yolun düz olsun. Git güle güle, gel güle güle. Engeller çekilsin, yar yar yolun düz olsun. Git güle güle, gel güle güle.
En sonunda geldi senin zamanın. Git güle güle, gel güle güle. Ali Haydar yar mihmanın. Git güle güle, gel güle güle. Ali Haydar'dır yar mihmanın. Git güle güle, gel güle güle. Ne büyük şereftir vatana hizmet. Git güle güle, gel güle güle. Hizmet etmek kardeş büyük bir devlet. Git güle güle, gel güle güle. Hizmet etmek kardeş ne büyük devlet. Git güle güle, gel güle güle.
Vatan borcu namus borcu bilesin. Git güle güle, gel güle güle. Vatan borcu namus borcu bilesin. Git güle güle, gel güle güle. Hizmet edip himmetini bulasın. Git güle güle, gel güle güle. Hizmet edip himmetini
Hizmet edip hizmetini bulasın.
bulasın. Git güle güle, gel güle güle.
Git güle
Vatan sevgisine layık olasın. Git güle güle, gel güle güle. Aradığın kardeş aşkı bulasın. Git güle güle, gel güle güle. Aradığın kemaleti bulasın. Git güle güle, gel güle güle.
Var biz razıyız senden, hak razı ola, garip gönüllere varıp da dola. Vardığın yerler gül bahçe ola, git güle güle, gel güle güle. Vardığın yerler gül bahçe ola, git güle güle, gel güle güle.
Kimseler ahını almasın, nadan olanlar kapın çalmasın. Gözlerin ardında sakın kalmasın.
Kötülük şerlerden olasın emin. Hak Teala eder her şeyin temin. Sana da desinler Mehmetçik mümin, git güle güle, gel güle güle. Sana da desinler jandarma mümin, git güle güle, gel güle güle.
Gittiğin yer Muhammed'in ocağı, Mevlam açsın sana anda kucağı. Gittiğin yer Muhammed'in ocağı, Mevlam açsın sana anda kucağı. Tez gel ki kurulsun soyun ocağı, git güle güle, gel güle güle. Tez gel ki kurulsun soyun ocağı, git güle güle, gel güle güle.
Şehitler kalesi, dost Çanakkale, orada selamımı sen getir dile. Hakkından hakkından hayırlar dile, git güle Güle, gel güle güle. Seni tırsıtmaz dost, inan hiçbir çile. Git güle güle, gel güle güle.
Mert Fatih'im bak kardeşim yolcu, doldur kadehime, doldur be hancı. Düşmesin yüreğe kuru bir sancı. Git güle güle, gel güle güle. Düşmesin yüreğe kuru bir sancı. Git güle güle, gel güle güle.
Geda ağlar der ki rütben takılsın, gönülden gönüle girip akılsın. Geda ağlar der ki rütben takasın, gönülden gönüle girip akasın. Gittiğin yerlerde kandil yakasın. Git güle güle, gel güle güle. Gittiğin yerlerde kandil yakasın. Git güle güle, gel güle güle.
Bazı zaman oldun canan sırdaşım, Gahi yola çıktık oldun yoldaşım. Vahdet der ki canan oldun sırdaşım. Bazen yola vardık oldun yoldaşım. Ben şahsen razıyım senden kardeşim. Git güle güle, gel güle güle. Ben şahsen razıyım senden kardeşim. Git güle güle, gel güle güle.
Bunca dost kardeşin olsun duacın, başına takılsın şereften tacın. Dursun der kalmasın kederin acın. Git güle güle, gel güle güle. Dursun der kalmasın kederin acın. Git güle güle, gel güle güle.
Vatanını seven derim yorulmaz. Şirin müminine asla kırılmaz. Her mehdi askeri böyle yola vurulmaz. Git güle güle, gel güle güle. Herkese nasip mi böyle yola vurulmaz. Git güle güle, gel güle güle.
Faylatun faylatun faylat ya Resulullah selavat. Ağzınıza sağlık aşıklar. Maşallah maşallah.